Koltuğun üstüne çık. Ta ta ta. Kurtar. Aa, Ege ne yapıyor? Bu nasıl bir köpek balığı böyle? Köpek balığı. Köpek balığı adaya doğru gidiyor. Nerede? Nerede köpek balığı? Hani? Aa, yerde köpek balığı var. Ege ne yapıyorsun? İnme aşağıya. Ege, Ege. Ege kaçtın mı sen? Ege köpek balığı oraya gelebilir. Çabuk koltuğun üstüne çık. Ege ne aldın? Tabancanı mı aldın? Oo, köpek balığını tabancayla mı vuracaksın? Aa Ege, Ege yavaş. Ege kaplumbağa da gelmiş yere. Kaplumbağayı kurtar Ege. Kaplumbağayı kurtar. Kurtar Ege. Aferin Ege, çık koltuğun üstüne. Koltuğun üstüne çık. Ta ta ta. Kurtar. Aa, Ege ne yapıyorsun? Köpek balığını yendin resmen ya. Ege köpek balığı ölmemiş. Ege ne yapıyorsun? Ege ne yapıyorsun? Ablanı denize atma. Aa, Ege köpek balığı yiyecek onu. Niye denize atıyorsun? İnanmıyorum. Ege atma ablanı. Aa, kurtarıyor musun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ege? Ablanı kurtar çabuk. Kurtar ablanı. Kurtar ablanı oğlum. Aa, Ege ne yapıyor? Aa, köpek balığı adayı yedi. İnanmıyorum. Aa, Ege inanmıyorum. Yemiş köpek balığı. İnanmıyorum. Kovalama kovalama köpek balığını. Köpek balığı adayı kovalıyor, çıktı. Hayır hayır. Köpek balığı sen oraya çıkamazsın. Orası deniz değil, koltuk. Ne oldu? Ege şimdi de Ege'yi yiyor köpek balığı. Köpek balığı burada, adası kurtar onu. Kurtar adası. Adası kurtar onu. Aa Ege ne yapıyorsun? Gözlüklerini mi takıyorsun? Suya girdiğin için değil mi? Gözlüklerini mi takıyorsun? Aa, ne oluyor? Ne oluyor çocuklar? Aa, çok korkunç. Bu nasıl bir köpek balığı böyle? Ege ne yapıyorsun? Aa, Ege çok sinirlenmiş. Ege koltukları yeme. Ege koltukları yeme. Köpek balığı, köpek balığı adaya doğru gidiyor. İnanmıyorum Ege. Ege, Ege yakala onu. Ege yakaladı. Oo, yakaladı köpek balığını. Kurtar oğlum onu. Kurtar onu. Aa, Ege niye bıraktın? Ege köpek balığı ters gidiyor. <laughs> Aa, yakaladı Ege köpek balığını. Wow Ege. Köpek balığı oltaya takılmış. Ablana doğru gidiyordu. Oo, kurtardın onu.